Oh be. Valla bize hizmet edilsin biraz. Şöyle güzel bir yemek yiyelim tamam mı? Ardından tatlılar, sohbet, muhabbet. Bugün bizim günümüz kankam. Bakalım menüde neler var.
Yok çok, o çok pahalı. Pizzadan yesem ı-ı, kola içemiyorum. Hmm, gelir şimdi birazdan bu. Allah. Tiramisu da her yerde yenmez de o makarnanın fiyatını of ikiye mi böldürsek? Çay var.
Ya menüde çok çeşit olunca karar vermesi zor oluyor. Bir dakika benim telefon Allah çok titredi. Efendim? Ne? Tamam geliyoruz hemen. Kusura bakmayın bizim acil kalkmamız gerekiyor.
Kapalı telefon görüyorum.
Ha öyle diyorsun yani. <laughs> Şey buna uyan şarj aletimiz var mı?
Var var. Yanında büyük boy pizza, ortaya karışık salata getiriyorum tamam mı? İçecekler kola olsun.
Su alayım ben. Soğuk su.